Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Osmanlı yemeği olan terkib-i tüffahiye yani elma dolması yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce bir su bardağı pirince bir tatlı kaşığı tuz atıp bir su bardağı ılık su ile ıslatıyoruz. Ardından tencereye bir çay bardağı kuru üzüm ve bir litre su ekleyerek kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra başka bir tencerede bir yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Bir adet doğranmış soğan ekleyip kavuruyoruz. Birkaç dakika sonra iki yemek kaşığı kabukları soyulmuş çiğ badem ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. Ardından ıslattığımız pirinç, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sumak ve bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Ardından beş adet doğranmış kuru kayısı ve bir çay bardağı iri kıyılmış ceviz ilave ediyoruz. Daha sonra bir su bardağı sıcak suyu kontrollü şekilde ilave edip kapağını kapatarak kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Pilav suyunu çekince altını kapatıyoruz. İçerisine iki yüz gram kıyma ilave edip iyice harmanlayarak kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra elmaların üst kısmını kesip içlerini bir kaşık yardımıyla oyuyoruz. Dinlendirdiğimiz iç harcı birkaç kez karıştırdıktan sonra oyduğumuz elmalara dolduruyoruz.
Kaynayan üzüm suyunun içerisine yerleştirerek kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık on beş dakika sonra dolmaları ocaktan alıp servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.